Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün doğal sayılar konusunu işliyoruz. Onluk ve birlikleri tanıyalım. Hazırsak başlıyoruz. Geçen gün kumbaramdaki bozuk paraları babama verdim. Babam da bana kağıt para verdi. Kumbaramdan çıkan 1 TL'leri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben babama 10 tane 1 lira verdim. Babam da bana 10 lira verdi ve oğlum bir onluk 10 tane birlikten oluşur dedi. Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane kalem var. 12 kalemin 10 tanesine bir onluk denir. 2 tanesine ise 2 birlik. Bir onluk, 2 birlik. 12 kalem bir onluk, 2 birlikten oluşur. 12 sayısı bir onluk, 2 birlikten oluşur. Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane çok güzel araba var burada. 18 araba. 18 sayısı bir onluk 8 birlikten oluşur. 18 sayısı bir onluk 8 birlikten oluşur. Bir onluk 8 birlik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 sayısı bir onluk 4 birlikten oluşur. 14 sayısı bir onluk 4 birlikten oluşur. Bir onluk 4 birlik.
13 sayısı bir onluk 3 birlikten oluşur. 13, bir onluk 3 birlik. 19 sayısı bir onluk 9 birlikten oluşur. Bir onluk 9 birlik. Şimdi size güzel bir bilmece geliyor. Bilmecenin cevabını yorumlar kısmına yazalım. Evet, bilmece geliyor. Çocukların yuvası bilgi doludur orası. Acaba neresi? Bir daha düşünelim bakalım. Çocukların yuvası bilgi doludur orası. Evet, bilenler yorum kısmına yazıyor. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.